Bizim dönemimizde Zonguldak Belediyesi vatandaşın evi olacak. Ne zaman isterse gelecek, derdini ve sıkıntısını anlatacak, imkanlar dahilinde mutlaka bir çözüm bulacaktır.
Mart'ın sonu bahar, dertlere derman var. Mart'ın sonu bahar, dertlere derman var. Mührü bas, altı oka, huzur dolu yarınlara. Mührü bas, altı oka, huzur dolu yarınlara.
İhtiyaç sahiplerine sevgi ve şefkatle yaklaşacağız. Yaşlılarımıza sahip çıkacağız. Yapılan her işi halkı için ve halk ile birlikte yapan bir belediye yönetimi anlayışını hayata geçireceğiz. Kimseyi ayrıştırmayacağız. Herkesi kucaklayarak halka hizmetin hakka hizmet olduğu bilincinden asla uzaklaşmadan hizmet edeceğiz. Kimseyi aldatmayacağız. Hiç kimsenin bizi aldatmasına da fırsat vermeyeceğiz.
Bu bahar Zonguldak kazanacak, Türkiye'm kazanacak. Cumhuriyet Halk Partisi.